Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Onu biraz serinlet. Abi! Ya!
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Alex Telles. Vur be. Uf. Oo. Fena gol. Yalnız böyle gol yok. Of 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 of.
Surprise motherfucker.
Ananı satayım. Allah.
Surprise motherfucker.
Ananı satayım. O yüzden kanka olmayacağım, şeyi kafasına fırlatacağım. <laughs> Lan! O nasıl ses be? Ananı satayım. Ya abi! Schneider.
Headshot.
Gol be. Gol be. Ananı satayım. Bak havalara bak, havalara bak. Oğlum sen kime şekil ya?